Merhaba değerli öğrenciler, T R T EBA T V'den hepinize sevgiler, selamlar. Ben matematik öğretmeniniz Ahmet Yasin Şahin. Bugün sizlerle liselere geçiş sistemi iki bin on dokuz yılı matematik sorularını çözmeye devam edeceğiz. on birinci sorumuzla devam edelim. Eşit uzunluktaki iki çubuğun birinden sekiz santimetrelik bir parça kesilerek kalan kısım iki eş parçaya, diğerinden beş santimetrelik bir parça kesilerek kalan kısım üç eş parçaya aşağıdaki gibi ayrılıyor. Tamam, şekiller verilmiş. Bu parçalardan birer tanesiyle bir kitabın aynı kenarı aşağıdaki gibi ölçüldüğünde parçalardan birinin uzunluğu kitabın kenar uzunluğundan on santimetre fazla, diğerinin uzunluğu ise bir santimetre eksik kalıyor. Buna göre kesilmeden önce çubuklardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi çubukların uzunluklarını bilmiyorum fakat eşit olduğunu biliyorum. O halde buna x santimetre, diğerine de x santimetre diyebilirim. Devam edelim. Bu x santimetre uzunluğunda olan çubuktan sekiz santimetrelik kısım kesilmiş ve sonra iki eşit parçaya bölünmüş. Yani x eksi sekiz iki eşit parçaya bölünmüş. Yazalım. X eksi sekiz bölü iki. Şimdi x eksi sekiz bölü iki santimetreyi buraya yazdıysam gelin şuraya da yazalım. X eksi sekiz bölü iki santimetre. Aşağıdakine bakalım. Buradaki çubukta da beş santimetrelik kısım kesilmiş ve daha sonra üç eş parçaya bölünmüş. Yani x eksi beş bölü üç santimetre, x eksi beş bölü üç santimetre olarak bunları yazalım. Bakın demek ki burası da neymiş? X eksi beş bölü üç santimetreymiş. Şimdi kitabın kenar uzunluğunu gördüm. O zaman şunu söyleyebilirim. Mesela kitabın kenar uzunluğuna on ekleyince bu x eksi sekiz bölü iki santimetre elde ediliyor. Başka bir ifadeyle x eksi sekiz bölü iki santimetreden on santimetre çıkartırsam şu kitabın kenar uzunluğunu bulacağım. Yazalım mı? X eksi sekiz bölü iki eksi on santimetre kitabın kenar uzunluğu. Başka? Diğerinde de buradaki x eksi beş bölü üç santimetreye bir santimetre eklersem yine bu aynı kitabın kenar uzunluğuna eşitmiş. Demek ki x eksi beş bölü üç santimetre artı bir kitabın kenar uzunluğuna eşit. Şimdi bunu beraber çözelim. Paydalarımızı yazalım. Daha sonra ikinin, birin ve üçün en küçük ortak katını aldım. altı. Demek ki üç ile çarpmalıyım. altı ile çarpmalıyım. iki ile çarpmalıyım. Devam edelim. üç x eksi yirmi dört bölü altı eksi altmış bölü altı eşit olacak. iki x eksi on bölü altı artı altı bölü altı. Tek bir paydada yazalım. <clears throat> Tek bir paydada yazarsak üç x eksi yirmi dört eksi altmış bölü altı eşit olacak iki x eksi on artı altı bölü altıya. Eşitliğin her iki tarafını altı ile çarpalım. Dolayısıyla altılarım sadeleşecek.
Devam edelim. üç x eksi seksen dört eşit oldu iki x eksi dörde. Peki eşitliğin her iki tarafına ilk önce artı seksen dört ekleyelim. Artı seksen dördü ekliyorum. Buraya da artı seksen dördü ekleyelim. O zaman artı seksen dört eksi seksen dört sıfır yaptı. üç x eşit oldu iki x artı seksene. Son olarak eşitliğin her iki tarafından da iki x eksi iki x'i ekleyelim. Eksi iki x'i eklersek üç x eksi iki x x yaptı. Buradan da iki x'lerimiz eksi iki x'e toplayınca sıfır oldu. Demek ki buradan x'i seksen santimetre olarak bulduk. Bizden zaten çubuklardan birinin uzunluğunu istiyordu ki ben buna x demiştim. Demek ki x'imiz buradan seksen santimetre olmalı. Yani doğru cevabımız B seçeneği değerli gençler. Devam edelim. Bir olayın olma olasılığı istenilen olası durumların sayısı bölü tüm olası durumların sayısı. Burada birinci torbamız, ikinci torbamız verilmiş, kutumuz verilmiş. İçinde kırmızı veya sarı renkli beş topun bulunduğu birinci torbadan rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı daha fazladır. Yazalım şuraya. Kırmızı toplarımız var ve sarı toplarımız var. Burada kırmızı renkli olma olasılığı daha fazlaymış. Şöyle yapalım. Devam edelim. Ayrıca mavi veya sarı renkli yedi topun bulunduğu ikinci torbadan, mavi veya sarı renkli topların olduğu ikinci torbadan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı daha azdır. Yani mavi olma olasılığı daha fazla olacak. Birinci ve ikinci torbadaki topların tamamı boş bir kutuya atılıp karıştırılıyor. Topların tamamı renkleri dışında özdeş olduğuna göre bu kutudan rastgele çekilen bir topun sarı olma olasılığı en fazla kaçtır? Şimdi birinci torbamızda beş tane topumuz varmış. Yazalım beş tane top. İkinci torbada da yedi tane topumuz varmış. Bize şunu söylemişti. Birinci torbada kırmızı olma olasılığı sarı renkli olma olasılığından daha fazla. İhtimallerim neler? üç tane kırmızı, iki tane sarı olabilir. dört tane kırmızı, bir tane sarı olabilir. beş tane kırmızı, bir tane sıfır olabilir. Ki bu beşe sıfır durumu aynı zamanda kırmızının kesin olma olasılığı, sarının da imkansız olayı. Yani sarı çıkma olasılığı da imkansız olayı. Şimdi bana sarı olma olasılığının en fazla olduğu durumdan bahsetmiş. O zaman burada almam gereken kısım şurası değil mi değerli gençler? Yani iki tane sarı olacak şekilde almalıyım. Devam edelim. Sağ tarafta ikinci torbada yedi tane topumuz olduğu söylenmiş. Bu yedi tane topta da mavi sayısının sarı sayısından daha fazla olması isteniyor. O zaman ihtimallerimizi yazalım. yediye sıfır, altıya bir, beşe iki, dörde üç. Mavinin sarıdan büyük olduğu durumlar bunlar. Burada da yine sarının en fazla olduğu kısmı almalıyım. Çünkü soruda sarı olma olasılığı en fazla denmiş. Tamam, bunları bulduk. Şimdi her ikisinin, yani her iki topu, her iki torbadaki topları attığım zaman tüm ihtimalim on iki. O zaman yazalım. on iki.
Daha sonra tüm olası durumları paydaya yazıyorduk, hatırlayınız. Daha sonra sarının gelme olasılığı birinci torbada iki, ikinci torbada üç. Demek ki iki artı üçü de yukarıya yazmalıyım. O halde doğru cevabım beş bölü on iki olmalıdır. Yani doğru cevabımız C seçeneği değerli gençler. Dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Bir dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. A B C D dikdörtgeni biçimindeki bir kağıt parçasının bir yüzüne aşağıdaki gibi on eş dikdörtgen çizilip bu dikdörtgenler boyanıyor. Kağıdın bu yüzündeki boyanmayan bölgelerin alanları toplamı otuz santimetre kare olduğuna göre A B C D dikdörtgeninin köşegenlerinden birinin uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi bakalım buradaki kısa kenar uzunluklarımı örneğin ben x diyeyim, x santimetre. O zaman kısa kenar uzunluğum x santimetre olur. Çünkü bütün dikdörtgenlerim özdeşmiş. Burası da x santimetre oldu. Devamında kısa kenar uzunluklarım x, x ve x ise bunların toplamı olan uzun kenar uzunluğumun da ben üç x santimetre olduğunu söyleyebilirim. Devam edelim. Şimdi burada yukarıda üç tane dikdörtgen var. bir, iki ve üç. Daha sonra en altta da üç tane dikdörtgen var. Orta kısımda iki tane dikdörtgen var. Bu ne demek? Yani burada bir dikdörtgenlik alan ortadan kaybolmuş ya da boyanmamış. Boyanmayan alanların toplamının bir dikdörtgene eşit olduğunu söyleyebilirim. Ki bunlar sıralı olarak yapılmış. Demek ki bu boyanmayan alanlardan kastım bir dikdörtgenin alanının toplamına eşit. Peki bir tane dikdörtgenimizi alalım. Demek ki bu dikdörtgenimizin alanı otuz santimetre kareye eşit olacakmış. Alanım otuz santimetre kareye eşit. Peki uzunluklarım ne? Uzunluklarım x santimetre ve üç x santimetre. Çarpalım. üç x ile x'in çarpımı eşit olmalı otuza. Yani üç x kare eşit oldu otuza. Her iki tarafı üçe bölersem x kare buradan ona eşit oldu. Her iki tarafın karekökünü alalım. Demek ki x'in buradan karekök on santimetre yaptığı. Peki karekök on santimetre. Yani şuradaki uzunluğum x santimetre dediğim şey aslında karekök on santimetreye eşitmiş. Dolayısıyla üç x'ten kastım da üç karekök on santimetre oldu. Devam edelim. Mesela burası x santimetre. Dolayısıyla burası karekök on santimetre. Şurası üç x, yani burası üç karekök on. Bu şekilde devam edebiliriz. üç karekök on. Neden bunları yazıyorum? Çünkü biraz sonra benden şunu isteyecek. Bu A B C D dikdörtgeninin köşegenlerinden birinin uzunluğu. Herhangi bir tanesine bakalım. Mesela B D köşegenine bakalım. Bu B D kenarı tabii bu A C de olabilirdi. Fark etmez. Birinin uzunluğu sorulmuş. Biliyorum ki ikisinin uzunlukları da birbirlerine eşit. B D doğru parçasının uzunluğunu nasıl bulacağım? Pisagor uygulayarak bulabilirim. Yani Pisagor teoremini kullanarak bulabiliriz. Yazalım.
B D uzunluğunu bilmiyorum. Buna K diyeyim köşegen ifade etmesi için. O zaman K'nin karesi eşit olacak üç karekök onun karesi, üç karekök onun karesi artı, buraya bakalım, üç, altı, dokuz, on, on bir karekök onun karesine. Devam edelim. K'nin karesi eşit oldu dokuz çarpı on, doksan artı on bir kök onun karesi yüz yirmi bir çarpı on yani bin iki yüz ona. Yani K'nin karesi eşit olacak bin üç yüze. Her iki tarafın karekökünü alalım. Kareköklerini aldığımız zaman K buradan eşit olacak kök karekök bin üç yüze. Bunu şöyle yazalım mı? Bu yüz çarpı on üç içinde, yani karekök içerisinde yüz çarpı on üç yazılabilir. O halde K'miz on karekök on üçe eşit olacaktır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği değerli gençler. Devam edelim. on dördüncü sorumuza bakalım. Yükseklikleri eşit olan dik dairesel silindir şeklindeki iki eş pakete kakaolu ve vanilyalı bisküviler tabanları çakışacak şekilde yandaki gibi tek sıra halinde yerleştiriliyor. Kakaolu bir bisküvinin yüksekliği vanilyalı bir bisküvinin yüksekliğinin yarısı kadardır. Demek ki şuna yükseklik olarak x dersem şuna da iki x demeliymişim. Devam edelim. Paketlerden birine üç vanilyalı, iki kakaolu bisküvi konulduğunda paketin boş kalan kısmının yüksekliği on santimetre, diğer pakete bir vanilyalı, iki kakaolu bisküvi konulduğunda paketin boş kalan kısmının yüksekliği on dört santimetre oluyor. Tam dolu bir paketteki vanilyalı bisküvi sayısı kakaolu bisküvi sayısına eşit olduğuna göre bu pakette kaç tane bisküvi vardır? Şimdi soruyu biraz daha büyütelim, tekrar çözelim. Değerli gençler, şimdi kakaolu bisküvinin yüksekliğine x santimetre diyelim. O zaman vanilyalı bisküvinin yüksekliğine iki x santimetre demeliyim. Devamında bu paket uzunluklarının, paket yüksekliklerinin birbirlerine eşit olduğu söylenmiş. Demek ki şuraya x santimetre ve x santimetre dersem şuralarda iki x santimetre olmalı. Peki paket yüksekliğimiz, paket uzunluğumuz biliniyor. Şurası. O zaman yazalım mı? on santimetre artı iki, dört, altı, sekiz x. on artı sekiz x bizim paket yüksekliğimize eşit. Aynı zamanda bu paket yüksekliğinde şu bilgim de var. on dört santimetre artı x santimetre, x santimetre ve iki x santimetre. Yani on dört artı dört x'e de eşit olmalı. Neden? Her ikisi de paket yüksekliğine eşit. Peki çözelim bunu beraber. Şimdi eksi dört x ekleyelim. dört x'i çıkardığımız zaman buradan on dört eşit oldu on artı dört x'e. Sonra Sonra buraya eksi on ekleyelim. Buraya da eksi on ekleyelim. Son olarak dört x'im eşit olacak dörde. Her iki tarafı da dörde bölersem x'i buldum. X bir santimetreymiş. Demek ki burada x santimetreden kastımız bir santimetreymiş. O halde iki x'ten kastımız da iki santimetre olmalı. Peki mesela bu paket uzunluğunu bulabilir miyim? Şurası iki ise iki santimetre, dört santimetre, altı santimetre, yedi santimetre, sekiz santimetre, on daha. Demek ki bu paket uzunluğumuz, paket yüksekliğimiz on sekiz santimetreymiş. Bunu da bulduk. Demek ki burası da on sekiz santimetre. Şimdi on sekiz santimetreleri bulduysam ben ne yapmalıyım? Dedim ki bunların ikisi bir pakete konulduğunda ve eşit sayıda olduğunda acaba kaç santimetre, yani bu, bunların kaç tane konulduğunu bulabilir miyim? Dedim ki mesela bir çift koyalım. Bir çift koyduğumda kakaolu bisküvilerim bir santimetre, vanilyalı bisküvilerim iki santimetre koyarsam toplamda ben üç santimetreyi elde ettim. Peki tüm paket uzunluğumuz ne kadar? on sekiz santimetre. Eğer üç santimetrede bir çift kullanılıyorsa on sekiz santimetrede, ki altı katı bu, kaç tane kullanılmalıdır? altı çift kullanılmalıdır. altı çifti bulduk. altı çift demek altı tane kakaolu bisküvi demek. altı tane de vanilyalı bisküvi demek. Bana toplamda kaç tane bisküvi olduğu sorulmuş. altı artı altıdan toplam on iki tane bisküvim olmalıdır. Demek ki doğru cevabımız B seçeneği değerli gençler. on beşinci sorumuza bakalım. Bir televizyon kanalında yirmi dört saat boyunca yayınlanacak programların sürelerine göre dağılımı ve yayın sırası aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Bu daire grafiğine uygun yirmi dört saatlik yayın akışını gösteren aşağıdaki gibi bir tablo oluşturulacaktır. Şimdi burada tablomuz var. yirmi dört saatlik yayın akışı. Burada program adları, sıraları ve yayın saatleri verilmiş. Yan tarafta da grafiğimizde yayınlanacak programların sürelere göre dağılımı daire grafiğinde verilmiş. Verilenlere göre Atasporlarımız adlı programın yayın saati aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi tekrar görüntümüzü büyüterek devam edelim. Bakalım. Şimdi biliyorum ki daire grafiğinde tüm açımız bizim üç yüz altmış derece. Peki aynı zamanda bu yirmi dört saate eşit mi? Evet, çünkü yirmi dört saate, yani yirmi dört saati burada daire grafiği olarak göstermişler. O zaman şunu diyebilir miyim ben? Eğer üç yüz altmış derecem burada yirmi dört saate eşitse, şimdi düşünelim değerli gençler. Açılarıma bakıyorum. Açılarım otuz derece, on beş derece, kırk beş, on beş, altmış. Yani hep on beş derecenin katı, öyle mi? Yani ben burada bir on beş derecenin ne kadara karşılık geleceğini bulur isem sanki diğerlerini de rahatlıkla bulabilirim. O zaman üç yüz altmış derece yirmi dört saate eşitse on beş derece kaç saate eşittir diye bakalım. Devam ediyorum.
Doğru orantı var. O zaman çapraz çarpımlar birbirlerine eşit olmalı. üç yüz altmış çarpı x eşit olmalı on beş çarpı yirmi dörde. E, on beş çarpı yirmi dört de zaten üç yüz altmışa eşit olur. Demek ki üç yüz altmış çarpı x üç yüz altmışa eşitse x'im neye eşitmiş? bir. Yani bir saate. Dolayısıyla her on beş derece bir saati gösteriyor değerli gençler. Peki otuz derecemiz o zaman kaç saate eşit olacak? iki saate eşit olacak. Dolayısıyla sekizde başladıysa iki saat eklediğimde on oldu. on beş derece bir saate eşit. Demek ki onda başladıp on birde yayınımız bitti. Daha sonra kırk beş derecemiz var. kırk beş derece biliyorum ki üç saate eşit. Yani on beş derecenin üç katı olduğuna göre burası üç saat olacak. üç saat olduğuna göre on birde başlayacak, on dörtte bitecek. Tekrar on beş derecemiz var. Yani bir saat. Dolayısıyla on dörtte başladı, on beşte bitti. altmış derece on beş derecenin dört katı. Demek ki burası dört saat sürmeli. O halde on beşte başladı, daha sonra on dokuzda bitti. Son olarak benden zaten atasporlarımız istenmişti. Atasporlarımız altıncı sırada. Son olarak beşinci sıradaki yayınımız on dokuzda bitti. Demek ki on dokuzda başlayacak. on beş derece olduğuna göre bir saat sürmeli. Yani yirmide bu Atasporlarımız adlı program bitmeli. O halde doğru cevabımız on dokuz ile yirmi saatleri arasında olan A seçeneği olmalı değerli gençler. Evet, bugün sizlerle iki bin on dokuz matematik sorularının on birinci ile on beşinci soruları arasındaki soruları çözdük. Bir sonraki dersimizde görüşünceye dek hoşça kalın.